Hayatın içerisinde, yani hayatın ve hayatın içerisinde doğru cümle, istifade edilen şeylerin hesabını vermek hafife alınacak bir şey değildir. O yüzden bu hikayeyi anlatmamın nedeni şu: biraz sonra göreceğiniz görseller aslında çok basit gibi gelebilir ama madalyonun diğer yüzü o kadar basit değil. İşte bunu idrak noktasında Bolvadin İlçe Milli Eğitim Müdürü Sayın Derviş Özçal ve sanırım bir şube müdürü, yanlış da telaffuz ediyor olabilirim. Şöyle bir durum ortada arkadaşlar. Şimdi birazdan hemen o görseli de ben şöyle yayına vereyim. Üzerine konuşalım. Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz yer Bolvadin İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nün bahçesi. Hatırlayanlar vardır, burası daha önceden bir eğitim kurumuydu. Önceki ismiyle Savaş İlkokulu. Sonraki Savaş İlköğretim Okulu, düzeltiyorum. Sonraki ismiyle Fatih Sultan Mehmet ve Fatih Sultan Mehmet binası yeniden bir bina yapılınca burası boşaldı. Milli Eğitim de buraya geçti. Şimdi şu görselde ne görüyorsunuz arkadaşlar? Herhangi bir fikriyatı olan varsa lütfen paylaşsın yorumlarda. Arkadaşlar, ben bu görselde kamu malına ne kadar özen gösterildiğini görüyorum. Kamu malına, düzeltiyorum. Kişisel kullanım aracının kamu malının olması gerektiği yerde olduğunu görüyorum. Ben burada adaletsizlik görüyorum. Ben burada haksızlık görüyorum. Kamuya karşı yapılmış bir haksızlık görüyorum. Şimdi görsellerimiz bununla da sınırlı değil bu arada. Şöyle hemen ikinci görselimizi verelim. Bakın bu görseller arkadaşlar, daha şu görüntü 3 gün önce çekildi arkadaşlar. 3 gün önce çekildi ki bir aydır bazı vatandaşlar zaten bunu buradaki rahatsızlığı da dile getiriyorlar. Onu da söylemekte fayda var. Diyorlar ki ya burası kamuya ait bir yer. Burada bizim vergilerimizle, devletimize ödediğimiz paralarla alınan ve devletin kurumunun hizmetine sunulan ve gözleri gibi bakılması gereken araçların dışarıda olup da korunaklı olan yerde müdürün, amirin aracının ne işi var diye soruyorlar. Yani kamuoyunda bu konuşuluyor. Ve biz de yaklaşık bir aydır her gün, hemen hemen her gün, ki bütün resimleri gösterebilirim ama göstererek vaktinizi de çok almak istemiyorum ama yine de birkaçına yer vereceğim.
Biz de burada arkadaşlar her gün çekim yaptık. Hemen hemen her gün çekim yaparak şu tabloyu gördük. Bakın her Allah'ın günü şu anda siyah kartal olarak sizin gördüğünüz araç siyah beyaz plakalı bir araç. Yani kamu aracı. Hakeza şu an karşıda gördüğünüz gri araç İlçe Milli Eğitim Müdürü Derviş Özçal'a ait bir araç. Ha, onun yanındaki şu anda yine siyah olarak gördüğünüz ilerideki Renault marka araçta kamuya ait bir araç. Fakat bazı vatandaşlar tepki gösterdiği için birkaç gün için arabaları oraya koyarlar. Daha sonra şube müdürü akıllılık eder. Der ki ya belki de, hani belki de diyorum bunu, belki de der ki ya Afyon'da bir gazeteci var. Şimdi tutar bunu çeker eder görür. Bizi haber eder, haber yapar der ve oradan aracını çeker. Şimdi ama ısrarla Derviş Bey'in kurmuş olduğu bu saltanat diyeceğim çünkü hiçbir Milli Eğitim Müdürü bu kadar uzun süre herhalde kalmamıştır. Bir tane de Afyon'da var biliyorsunuz. Yani bunlar artık işi saltanata, tabiri caizse teşbihte hata olmaz, dökmüş durumdalar. Ama kazın ayağı öyle değil sayın müdürüm. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bir tane daha arkadaşlar, iki tane daha fotoğraf gösterelim. Evet bakın burada da arkadaşlar şimdi göreceksiniz. Evet burada da o tepkiden sonra araç çekiliyor. Yani daha alt birimde çalışan şube müdürü olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam öğrenirim onu da, sıkıntı değil. Notlarımız arasında var. Şube müdürü diyor ki ben kamunun o araç parkının olduğu yere bu aracımı koyamam. Bu haktır, vebaldir diyor sanırım. Ve oradan aracını çekiyor. Yaptığı hatadan geri dönüyor. Alkışlıyoruz. Eğer bu zihniyetle bunu yaptıysa alkışlıyoruz. Bravo. Olması gereken bu. Ama arkadaşlar bakıyoruz ki yine Derviş Özçal'ın, kıymetli müdürümüzün arabası yine orada. Şimdi dedim ya arkadaşlar biraz önce. Hani bunlar bir görsel daha bakın arkadaşlar. Onu da gösterelim hemen size. Şimdi arkadaşlar bunlar son derece basit olarak gelebilir. Şimdi yayının başından beri izlemeyenler ya arkadaş işi gücü bıraktın otoparka mı sardın diyebilirler. İşte orada da lütfen yayının başını izlesinler. Oradaki hamal ve ip kıssasını özümsemeye çalışsınlar. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şimdi velev ki Allah göstermesin oldu da dolu yağdı, bir şey oldu. Şimdi ne bileyim yıldırım düştü.
Bunun hesabını kim verecek? Bana bunu biri bir izah etsin, Allah aşkına bir izah etsin ya. Bunun hesabını kim verecek ya? Ben bunu sorguluyorum. Bir gazeteci olarak sorguluyorum. Bakın her yayınımda söylüyorum. Yine söylemekten usanmadan tekrarlıyorum. Bizim kimseye kişisel olarak bir kinimiz, nefretimiz, öfkemiz asla söz konusu değil. Ama bir noktada benim daha doğrusu kamunun, vatandaşın malı bu şekilde özen gösterilmiyorsa orada ben biterim abi. Orada ben biterim. Kusura bakmasın, ben bunu sorgulamasını bir vatandaş olarak hukuki kurallar çerçevesinde yaparım. Ve bunun cevabını da nasıl izah edecekler çok merak ediyorum. Gerçekten çok merak ediyorum. Şimdi burada arkadaşlar yani çok garip bir durum var. Hani bir taraftan bakıyorsunuz, hemen birazcık ileriye gidin. İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nden bir başka devlet kurumu. Bir başka devlet kurumu. Ne? Kaymakamlık. Sayın Kaymakamımız Taner Bolat. Ya adam gecesini gündüzüne katıyor. Mesai denilen bir şey yok zaten adam. Gerçekten mesai kavramı yok. Geceler, sabahlara kadar denetimler, şunlar bunlar görüyoruz. Hani görmeyenler de bundan yani burada emin olun şu sözümde hiçbirinde yok ama bunda daha da bir yok yani yalan. Saf. Saf bir şekilde bunu samimi bir şekilde söylüyorum. Gerçekten adam koşturuyor ve Bolvadin'e bir şey yapılacağı zaman hani devletten değil de nasıl, nereden, ne yapabilirimin hesabını yapa dursun. Böyle kurum amirleri de arabasına zarar gelmeyecek diye, güneş yanığı olmayacak diye belki de bu ne zamandır böyle? Şimdi bakmayın kış belki güneş yok ama ne zamandır bu durum böyle? Sen kamunun aracını çıkar olması gerektiği yerden ve kendi aracını oraya koy. Niye? Güneş yanığı olmayacak. Öyle mi? Bu yüzden mi? Bu kadar mı ya? Ya bu kadar mı biz? Ya devleti düşünmek bu mu yani? Sen bir memursun arkadaş. 657'ye tabisin öyle ya da böyle. Vatandaşın hizmetkarısın. Ve lütfen kızma. Sayın Derviş Özçal, Sayın Müdürüm, lütfen kızmayın. Bu halisane bir eleştiri.